Kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün Smart basınç transmitteri olan M S P S beş yüzden bahsedeceğim. Ee, cihazımız dört yüz yirmi miliamper çıkış ve iki tane, e, kontak çıkışa sahiptir. Elektriksel bağlantısı M on iki konnektördür. Proses bağlantısı ise G bir bölü dörttür. Ee, cihazımızın elektriksel bağlantısının çıkışları ise kahverengi artı mavi eksi, e, besleme kablolarıdır. Siyah ve beyaz ise birinci ve ikinci kontak çıkışının, e, çıkışlarıdır. Kırmızı ise dört yüz yirmi miliamper çıkışıdır. E, cihazımızın üzerinde üç tane buton bulunmaktadır. Ok butonu, aşağı ve yukarı butonu. Yukarı butonundan basıncın birimini değiştirebiliriz. Ok butonu ile menüye giriyoruz. S P bir ve R P bir kontak çıkışının, e, maksimum ve minimum değerleridir. S P iki ve R P iki, e, ikinci kontak çıkışının maksimum ve minimum değerleridir. Cihazımız şu an, e, birim olarak bardadır. S P biri ayarlıyoruz. S P bir birinci kontak noktasının maksimumu şu an bir bara ayarlı. Bunu düşürebiliyoruz. sıfır nokta dokuz bar, yani dokuz yüz milibar olarak ayarladık. R P bir ise, e, minimum noktası. Bunu örneğin sıfır bara veya yüz milibara, yani sıfır nokta bir bara ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde set ediyoruz. E F kısmından, e, ikinci menüye girebiliyoruz. Resetleyebiliyoruz cihazımızı. Out bir ve Out ikiden ise, e, kontak çıkışımızın, e, modunu değiştirebiliyoruz. E, normalde açık ve normalde kapalı olarak. Unit kısmından ise basıncımızın birimini değiştiriyoruz. P N kısmından polaritesini değiştirebiliyoruz. Damping süresini değiştirebiliyoruz. D S bir ve D R bir, D S iki ve D R iki set noktalarımızın, e, delay, yani, e, süre, çıkış süresini, e, ayarlayabiliyoruz buradan. Bu kısımdan ise, e, ekranımızın ters ve düz yapabiliyoruz. High ve low kısmından ise, e, önceki maksimum ve minimum noktaları görebiliyoruz. Exit kısmından ise çık-, çıkışımızı sağlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.